Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Bugün inşallah bu derste evrene mesaj gönderme, manifest meselesini konuşacağız. Yani bu son zamanlarda gündeme gelen bir konu ve bunun dini açıdan bağlayıcılığı veya caiz olup olmadığı noktası soruluyor. E, manifest diyorlar buna. Evrene istek, dilek ve dua, yani bir mesaj gönderiyorsun. Evren de sana sözle cevap veriyor. Şimdi videonun tamamını izleyemeyecek olanlar için başta söyleyeyim. Sevgili kardeşlerim, yani evren bir bilinç sahibi varlık, bir yaratıcı statüsünde seni duyan, sana cevap veren, seni işiten, seninle konuşan bir şey değil. Cansız atomlardan oluşan bir varlık evren dediğimiz şey. Yani evrene mesaj gönderiyoruz derken hani nereye gönderiyoruz ve cevap bize nereden geliyor? Ve burada şöyle bir şey var. Hani işte helikopter istiyorum oluyor, uçak istiyorum oluyor, ne, ne olmak istiyorsam evren e, mesajlarıma cevap veriyor tarzında söylemler var. Bunlar e, İslami açıdan caiz değil e, ve tehlikeli şeyler. Şimdi detayına gireceğiz ama ilk başta hemen onu tebadüren söylemiş olayım ki bu evrene mesaj gönderme, işte bu The Secret ya da, da The Secret belgeseli ve kitabından esinlenerek e, buraya kadar gelen bu mesele ya da işte New Age akımları, benzeri akımlar, e, bunlar e, İslami açıdan doğru değil. Tabi burada e, şunu söylememiz lazım. Doğru değil derken bu olay içerisinde hiç doğru şey yok mu? Yani bu akım ya da bu evrene mesaj gönderme ve benzeri meseleleri konuşan kişiler e, hiç mi doğru bir şey söylemiyorlar? Evet, doğru söylediği bazı şeyler var ama e, bazı noktalarda tehlikeli boyutlara gidiyorlar. Ben normalde hani ruhu, spiritüalizmi, zihin enerjisini, bilinçaltının gücünü kabul eden birisiyim. E, ve zaten bunların İslam'da da yeri olduğunu düşünüyorum. Ama bu evrene mesaj gönderip sa- sanki adeta duada ve ibadette ve yakarmada ve istemede haşa Allah alternatif olacakmış gibi evrenden bir şey istemek doğru değil. Orada Allah'tan isteriz biz. Ee, ve bu meseleyi şimdi detaylı konuşayım. Şimdi bakın arkadaşlar, hiç evrene mesaj gönderip karşılığını alamadığını düşündüğünüz oldu mu? Bu iddia sahipleri bunları söylüyor. Peki evrende istediğiniz şeyleri almanın bir yolu olduğunu biliyor musunuz? Yani kesin alacaksın. Aslında evren sizden ne duyarsa duysun onu size vermekten başka bir şey yapmıyor. Yani evren senden bir şey duyuyor ve evren sana bunu geri veriyormuş. Bunlar asla doğru düşünceler değil. Bu düşünce içerisinde, yani bu New Age akımı ya da işte evrene mesaj, dilek, dua gönderme düşüncesi içerisindeki bir takım mutalalar doğru. Yani toptan reddetmiyorum bunu ama bu tarz tehlikeli yorumlar da barındırıyor.
Ancak burada önemli olan sizin isteme şekliniz. Hayatınıza güzellikleri, olumlu olan şeyleri çekebilmek için evrene olumlu mesajları göndermek zorundasınız. Aksi takdirde bunları hayatınıza çekebilmeniz mümkün değil. Bunun için önce pozitif olmanız gerektiğini unutmayın. Daha sonra ise aşağıdaki verdiğim ipuçlarını yerine getirin diyor. Yani bunu yaparsanız evren size kesinlikle cevap verecek. Yani tabii bunu bu bağlamda bu şekilde kabul etmek mümkün değil. Peki neymiş o ipuçları? E, net olun ve odaklanın. Evrenden ne isterseniz o size onu verecek ve duyacak. Yani sanki haşa hani Cenab-ı Hakk'ın el-mücib, el-semi' isimleri gibi duyan, cevap veren, duyan, cevap veren canlı olması lazım, iradeli olması lazım, kudreti olması lazım, bilinci olması lazım. Evrende bunlar yok ki. Net olun, odaklanın. İşte bunun için meditasyon yapabilirsiniz demiş. İnanç sisteminizi değiştirin. E, mesajınızı da üstündeki adres kısmında evrene yazılı bir mektup olarak düşünün ve mektubunuzu gönderin. Evrene mektup gönderiyoruz. Bırakın. Üçüncü e, prensip. Mesajınızı gönderdikten sonra artık onunla ilgili düşünmeyin. Yani sanki adeta teslim olun, tevekkül edin gibi. Enerjinizi temizleyin. Yani zihninizi olumsuz şeylerden temizleyin ve oradaki zihninizdeki kanalları açın. Bunu işte meditasyon, yoga, tai chi, bu ne işte nasıl okunuyorsa bundan yapabilirsiniz demiş. Bir cevap bekleyin. Yani enerjinizi yönlendirdikten sonra cevabınızı bekleyin. Bunlar yaptığımızda evren bize cevap verecekmiş. Şükredin. Abi kime şükrediyoruz? Yani evrene mi şükredeceğiz? İstediğiniz şey olduğunda evrene teşekkür etmeyi unutmayın. Abi yani iradesiz bir varlığa nasıl teşekkür ediyorsun? Bunu atmosfere şükran dolu olumlu düşüncelere göndererek yapabilirsiniz. Peki bu e, İslam ve çekim yasası e, bağlamında The Secret'ı incelersek, yani kitabı ve belgeseli ne konuşmamız lazım? Çekim yasası son yıllarda The Secret isimli bir belgesel ve kitap ile dünya çapında oldukça büyük ilgi görmüş bir inanç biçimi olarak ülkemizde de kimi Müslümanlarca olumlu ve olumsuz tepkiler üzerine üzerine üzerinde toplanmıştır. Tabi burada dediğim gibi olayı biz tamamen reddetmiyoruz ama şirk içeren, tehlike içeren durumları var. Kimi Müslümanlar bunu tamamen şirk ve safsata olarak nitelemişse de kimileri de bunun ilahi bir kanun olduğunu savunarak varlığına inanmış ve buna göre yaşamanın uygun olduğunu söylemişlerdir. Bu konunun en zararlı kısmı insanlara öğretilen yeni yaşam algısıdır. Yani e, bu algıda çekim yasası insanlara benim düşüncelerim geleceği yaratıyor, İstediğim şeyin bende olduğunu düşünerek yarattım sürecini ben başlattım. Biz tanrısal güçlere sahibiz. İmajinasyon ile, yani hayal kurmak ve istemek ile istediğini yaratabilirsin haşa. Başına gelen her şeyi güzel ya da iyi sen yarattın gibi cümleler burada öğretilmekte. Ve adeta sanki dinlere bir alternatif olarak manevi böyle bir e, şey, insanın o manevi yönünü tatmek, tatmin etmek için böyle batıl bir e, manevi din inanç sistemi oluşturulmaya çalışmakta gibi adeta bir yönü de var. İhtiyatlı o yüzden olmak lazım. İslam'da çekim yasası var mı peki? Kitapta ve belgeselde belli insanların The Secret'ı kastediyor. Belli tipleri çektiğinden, şikayet duygusuyla yaşayanların hep şikayet edilecek olayları, şükür duygusuyla yaşayanların hep daha fazla nimeti çektiğinden bahsedilmektedir. Bu yanlış değil ama bu evrene karşı değil, yaratıcıya karşı olması gereken bir tavır. Benzer benzeri çeker. Ne istersen değil, neysen onu çekersin mantığı öğretilmeye çalışılmış. Eğer bir şeyin yokluğundan şikayet edip onu devamlı olarak talep ederseniz ona asla kavuşamayacağınız, ancak arzuladığınız şey sanki sizinmiş gibi hissedip elinizdekine şükür ederseniz elinizdeki istediğinizin size farklı yollardan geleceği söyleniyor. Evet tamam, elimizdekine şükredersek ama o nimeti bize evren vermiyor. O nimeti bize evren artırmıyor. İşte le in şekertum le ezidennekum. Yani sen şükredince Cenab-ı Hak sana o şükrü arttırıyor. Yani evrende dediğim gibi böyle bir irade, bilinç, bir kudret yok ki zaten. Yani mantığa göre, bu mantığa göre yokluğa odaklanan yokluğu, varlığa odaklanan ise varlığı çekiyor. Yani olabilir. Çoğu insan da bunu kendi hayatında yaşadığı için, yani insanın fıtratı kodlarıyla alakalı bir şey olduğu için insanların çekim yasasına olan inançları iyice kuvvetlenmiştir. Yalnız bunun sebebi anlatılırken insanın yaydığı enerjinin kendisine farklı yollarla geri dönmesi olduğu söylenmektedir. Yani evrene ne verirseniz, ya tamam da evrene ne verirseniz onu alırsınız. Madem insanın kendi yaydığı enerji kendine geri dönüyor, evrenin burada nasıl bir e, fonksiyonu var? Ben zaten orada kendi düşüncelerimle kendi bilinçaltımı, kendi enerjimle kendi bilinçaltımı etkiliyorum. Evren burada, evren diye bir şey yok ki. Yaptığımız hiçbir şey, söylediğimiz hiçbir söz, düşündüğümüz hiçbir düşünce kainatta yok olmaz. Evet, her bir sözün, her bir düşüncenin yaydığı bir enerjinin, yaydığı bir enerji olduğunun var olduğu şu an ilim adamlarınca da kanıtlanmış. Doğru. Üzerine Kur'an ayetleri okunan mesela bir su ile küfür dolu e, ifadelerin kullanılarak onun üflendiği, okunduğu bir su arasındaki moleküllerdeki değişiklik meşhur. O Japon bilim adamının e, suda yaptığı deneyler var biliyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir şey var. Sözün bir gücü var. Nitekim işte Cami-ü Sagir'de nakledilen bir rivayette bela ağızdan söze, çıkan söze bağlıdır. Ya da işte şüphesiz ki beyanda bir sihir vardır Buhari rivayetinde. Bunları görüyoruz. Peki İslam hani bu noktada e, insanın kendi enerjisini düzenleme açısından nasıl tavsiyelerde bulunuyor? İyilik, iyimserlik ve hüsnü zan. Müminin işine hayret ederim çünkü onun her işi hayırlıdır. Bu durum yalnız mümine hastır. Ona bir nimet ulaşırsa şükreder.
onun için hayır olur. Ona bir zarar dokunursa ise sabreder, yine onun için hayır olur. Müslim, Ahmet İbni Hanbel. Açıklama: bu hadis müminin her durumda olumlu bir tavır sergilemesi gerektiğini belirtir. Şükür ve sabır müminin her halinin hayır olduğunu ortaya koyar. Hayır ve şer, sizin biriniz bir şeyden hoşlanmadığı zaman bu benim için hayırdır desin. Çünkü kişinin hoşlanmadığı şey onun için hayır olabilir. İbni Hibban, Bezzar. Bu hadis kişinin her olayda hayır araması gerektiğini ve Allah'ın takdirine güvenmesi gerektiğini vurgular. Bu şeyi e, açıklama kısmına koyarım e, metni. Drive dosyası olarak. İyimserlik, yani e, iyi düşünce. Uğursuzluk yoktur, iyimserlik vardır. Bana iyimserlik hoş gelir. Sahabe iyimserlik nedir diye sordular. Bu Allah Resulü'nün sözü. O güzel sözdür buyurdu. Buhari, Müslim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam iyimserliğin ve olumlu düşüncenin önemini vurgulamış ve bu güzel sözlerle moralin yüksek tutulmasını teşvik etmiştir. Allah şöyle buyurur. İşte ena inde zanne abdi bi, kulum beni benim hakkımda nasıl düşünüyorsa ben öyleyim ve bana dua ettiğinde ben onunla beraberim. Müslim, Zikir on dokuz. Tabi bunları niye söylüyorum? Evet, İslam'da olumlama, olumlu düşünce, olumlu enerji, bilinçaltını olumlu etkili, etkilemek diye bir şey var. Ya The Secret içerisinde de ya da işte New Age akımı içerisinde de bunlar söyleniyorsa evet bunlar doğru kısımlar ama evren, evreni bir yaratıcı pozisyonunda tutmak ve ona dua etmek ve benzeri onlar ise yanlış kısımlar. Bir hastalıktan veya olaydan dolayı çok korkan, hayattaki yegane korkusu olumsuz hayali o olduğu için onu hayatına davet edecektir. Bu hayatta çok sık rastladığımız bir durumdur. Ee, İslam'da bir şeyi uğurlu saymak serbest iken uğursuz saymak yasaklanmıştır. İslam'da size her seferinde olumlu düşünmenin emredilmesinin bunun gibi nice faydası vardır. Sözün, düşüncenin ve inancın birleştiği insan da aynı şekilde bir çekim enerjisine sahiptir. Bu konuda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi vardır. Ruhlar grup gruptur. Birbirine benzeyenler kaynaşır, benzemeyenler ise ayrı ayrı düşerler. Hakikatten bakıldığında kainatta görülmeyen bir çekim kanunu vardır. Fakat bu bize Batı tarafından anlatılan anlatılandan farklıdır. Yani bunun İslami olanı farklı. Bu New Age'deki anlatım daha farklı. Bu kanunu enerji yayılımı ve dönüşümü diye izah etmeye çalışsak da işin gerçeğini ancak Allah bilir. Yani bunun gerçekten nasıl bir etki mekanizmasına sahip olduğunu biz tam olarak bilmiyoruz. Yine de imtihan gereği olarak bu kanun var olmuş olabilir. İnsanlar her konuda olduğu gibi dini inancı da ikinci plana atmak adına buna insandaki yaratım gücü, yani Allah'ı yaratıcıyı yok saymak için, zihinsel evren, evrenden istemek gibi adlar takmışlardır. Sanki Allah'tan bağımsız bir şey gibi göstermişler evreni. Hatta haşa kimileri için duaya alternatif olarak sunulmuştur. Bunlar tehlikeli boyutları.
Tüm bunlar yerine kafamızda olan algıları değiştirerek olaylara doğru yerlerden bakmamızı öğrenmeliyiz ki bu bizim New Age'den öğreneceğimiz bir şey değil. Zaten İslam'da var. Pozitif düşünmek demek kötü olaylar, olaylara karşı gözlerimizi kapamak demek değildir. Bu da önemli. New Age'de bu atlanıyor. Hakikat nazarıyla bakıldığında zaten kötü diye bir şey yoktur. Perdenin arkasında Cenab-ı Hakk'ın rahmeti bulunmaktadır. Biraz da New Age'den bahsedersen. Hristiyan Batı içi boşaltılan ve teslise dayanan inancının terk ettiği yahut da dinini kültürel manada yaşama yolunu seçtiği için inancını tamamen yitirenler Batı'da özellikle ya da e, Türkiye'de işte aşırı e, seküler ve inançtan uzak kimseler ateizmin pençesine takılmışken bir kültürel miras olarak Hristiyanlığa bakanlar New Age akımına yöneldiler. Ama Türkiye'dekilerin İslam'a tabii ki bakması lazım. Batı hızla materyalist maddeci bir anlayışa sürüklene dursun. Mistik Doğu bütün büyüleyiciliğiyle Batı'ya adeta can simidi uzattı. Uzak Doğu dini ve felsefi doktrinleri olan yoga, Reiki, meditasyon, olumlama, evrene mesaj gönderme, ruhi terapiler gibi pek çok argümanı kullanarak insanların yitirdiği maneviyatı, huzuru, şifayı onlara geri kazandırmaya vaat etti. Yani İslam'dan ve hak dinden, hatta kendi dininden de yüz çeviren Batı e, ne yazık ki Doğu'nun bu e, ruhsal ve inançsal kalıntılarına mecbur kaldı. Tabi bunların arasında dediğimiz gibi doğru şeyler var. O ayrı bir mesele. Biyoenerji ve kozmik yaşam uzmanlığı adı altında kendilerine son derece zengin ve elit bir çevre edinen kişiler, yukarıda bahsettiğimiz uzak doğu doktrinlerini kullanarak insanlara düşünce gücü yanında belli temrinler, alıştırmalar yaptırarak şifa dağıttığını iddia ettiler. İşte çakra açmak, ruhunu arındırmak, şuuraltı temizliği yapmak gibi. Tabi bu burada hani çakra açmak, ruhunu arındırmak, şuuraltı temizliği yapmak, bunların içerisinde doğru uygulamalar var. E, bu arada ben bu konuda e, ruh çalıştığım için bayağı bir kitap elimden geçti. Ama yanlışlar da araya serpiştiriliyor, farkına varmak lazım. Tevhid akidesinden, Kur'an ve sünnetten beslenmeyen her yol dalalettir, bid'attır ve insana er geç zarar verecektir. Bugün bilhassa Müslüman gençler tarafından çokça söylenen olumlama, evrene mesaj gönderme, haşa, yaratıcısız evren fikri, kuantum felsefesi ve kozmik yaşam gibi medyatik ve süslü ve teknolojik ifadeler Doğu mistizm, mistizminden doğup batıya geçmiş olan öğretilerdir. Ve onların içerisindeki zaten en güzel şeyler İslam'da vardır. Ben ders çalışmıyorum, olumlama yapıyorum, <laughs> sınavda başarılı olacağım diye kendini kandıran gençler, evrene kozmik enerji gönderen, yaşam enerjisine inananlar, inanan çocuklar bizim evladımızdır. Bu ülkenin evladıdır. Evrene düşünce ve mesaj gönderme kavramı genellikle New Age düşünce sisteminden ortaya çıkan bir inançtır. Bu kavram bireyin zihinsel enerjisi veya niyetiyle evrene mesaj göndererek arzu edilen sonuçları elde etmeye çalışması üzerinde durur. Bu düşünceye göre pozitif düşünceler ve niyetler evrene gönderildiğinde evren de bu pozitif enerjiyi kişiye geri yansıtır ve kişinin isteklerinin gerçekleşmesini sağlar. Haşa. İslam'da evrene düşünce ve mesaj gönderme diye bir şey yoktur. Bu tür uygulamalar İslam'ın dua, tevekkül ve kader anlayışıyla çelişir, tevhid anlayışıyla çelişir. İslam insanın ihtiyaçlarını Allah'a yönelerek ve dua ederek dile getirmesini, sabır ve tevekkül ile beklemesini öğütler. Bu sebeple İslami kaynaklara dayalı olarak evrene düşünce ve mesaj gönderme uygulamasının İslam'da yeri bulunmamaktadır. Burada şeyden bahsediyor. Artık biraz hızlanayım okumaktan ziyade. Ee, işte The Secret yalanları diye bir başlık var. İşte milyon dolarları götüren birçok danışman, işte yaşam koçu, yaşam danışmanı, The Secret uzmanı, enerji, biyoenerji uzmanı tarzında aslında herhangi bir diploması olmayan, herhangi bir uzmanlığı olmayan birçok insan bu konuda e, sempozyumlar vermekte, işte şeyler düzenlemekte, online dersler yapmakta, işte seminerler düzenlemekte ve buradan zengin olmaktadır arkadaşlar. Ve insanların da bunu yaparak, işte bu eğitimi alarak kişiye istediğini verebileceği, bu eğitim sonucunda kişinin istediği şeyi elde edebileceği gibi yalanlarla birlikte insanların da hani dünyada para kazanmaya da dünyada bir şeyleri elde etme arzusu üzerinden ne yapıyorlar? Kendi ceplerini dolduruyorlar. Sosyal medyada bunlar ne yazık ki çokça fazla. Ee, işte buradaki en birinci tuzak ne? Parayla insanları kandırmak. İşte para kazanacağınız, işte makam mevki sahibi olacağınız, istediğiniz elde. İkinci numarada ise istediğiniz eş adayını seçmek. Yani bu siz istediğiniz özelliklerdeki eş adayını belirliyorsunuz zihninde. Bunu evrene gönderiyorsunuz ve evrende size o eşi haşa veriyor. Ve bunu nasıl yapabileceğinizi de gene bu eğitimlerde öğrendiklerini iddia ediyorlar ve insanlar da ne yazık ki bu iddia üzere ne yapıyor? Bu eğitimlere katılıp onları zengin yapıyor. Böyle bir şey olmaz sevgili kardeşlerim. Peki İslam'la çelişen noktaları aslında söyledik. Kur'an-ı Kerim'de mesela Müminin Suresi altmışıncı ayet, dua edin duanıza icabet edeyim diyor. Yani evrene dua edin, evren duanıza icabet etsin demiyor. Ey Resulüm de ki duanız olmasa Rabbiniz size niye ehemmiyet versin? Furkan yetmiş yedi. Ben size çok yakınım. O yüzden bana dua edin. Bakara yüz seksen altı. O size şah damarınızdan yakındır. Kaf on altı. Ee, beni anın, e, bana şükredin, nankörlük etmeyin. Bakara yüz elli iki. Bana dua ettiği vakit dua edenin dileğine karşılık veririm. Bakara yüz seksen altı söylemiştim bunu. Bu konunun en büyük tehlikesi insanların inançlarına zarar vermesi. Bu Batı öğretisi o kadar tehlikeli ve cahil insanların o kadar tehlikelidir ki cahil insanların imanına dahi mal olabilir. The Secret ile yarısı doğru yarısı yanlış bir öğreti verilerek insanlara yaratma gücünün kendilerinde olduğu e, telkin edilerek onların e, mütevazi olması, yaratıcıya dua etmeleri adeta terk ettirilmekte ve yeni bir dünya dini tabiri caizse kurulmaya çalışılmaktadır. Tüm insanlara başınıza gelen her şey, düşüncelerinizin ve inançlarınızın eseri, hepiniz, hepiniz, hepsini siz imgelediniz. O yüzden başınıza geldi denilerek Müslümanların aynı zamanda kader inancı da sarsılmakta. Evrenden isteme konusunu en çok kurcalayan ve buna vakit harcayanların da zaten nasıl insan oldukları, İslam'a karşı tutumları biraz incelemeyle ortaya çıkıyor demişim. İslam'a yönelmeyi engellemeye çalışan küresel bir çete gibi adeta bunlar. Bu manifest içerisinde, yani evrene mesaj gönderme içerisinde şey bile varmış hatta. İşte göz rengini değiştirmek istiyorsun. Göz rengin falan değişiyor. Çocuğunun göz rengini işte diliyorsun. Evren e, çocuğunun göz rengini değiştiriyor. Yani haşa bunların olması mümkün değil. Ne bilimsel ne de dini anlamda böyle bir şey yok. Evet, yani işte nasıl bir burna sahip olmanı istiyorsan, bunu dilersen illaki öyle bir burna sahip olacakmışsın. Bir de burada sayı kodları ile ilgili bir kısım var. Ona da bir nebze değinmek istiyorum. Bu sayı kodları evrene hani sayılarla bir takım şifreler gönderme, yine evrene dua etme, evrenden isteme aslında ezoterik bir inanç ve hurufilerde, batinilerin bir kolunda ortaya çıkan aşırı sapık ve dediğimiz gibi ezoterik, batini bir inanç. Böyle bir şey kesinlikle yok. İşte kabalacılıkta falan olan bir durum bu. İslam'da dua Allah'a yapılır. Kul kendine düşen ameli, işi, teşebbüsü, tedbiri yapar. Sonra Allah'a yönelir ve hayırlı sonuçları ondan umar. Bütün lütuflar, korunmalar, şifalar, e, hasılı meşru olan helal şeyler Allah'tan istenir. Bir de burada işte gayrimeşru şeyleri istiyor. Yani bu zaten tamamen dinin nehyettiği bir şey. Allah yerine evrene mesaj göndermek veya harflerden medet umarak bir çeşit dua etmek elbette caiz değildir. Allah'tan başkasına dua, Allah'tan başkasının dua ile verebileceğine inanmaktır ki bu şirk olur. Ee, yine burada e, olumlu düşün ve bu olumlu düşünceyi evrene gönder, olsun, bitsin gibi e, şeyler tehlikelidir. İnanırsan gerçek olur, bu olacak, mutlaka biliyorum diye inanmak zaten tehlikelidir. Mutlak geleceğe sana bildirecek olan Cenab-ı Hak'tır. Dedik ya, burada tevhid noktasında da bir ciddi ihmal var. Burada asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum ve asa en tuhibbuhu şey'en ve huve şerrun lekum. Bakara iki yüz on altıda. Yani sizin hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde hayır olabilir. Yani neyin kendin hakkında e, hayır olduğunu biliyorsun ki böyle bir şey söylüyorsun. E, şu kısmı sona sakladım. Bunu en son konuşacağım. Şöyle orayı bir kırmızıya alıyorum.
Ee, peki şöyle bir ayet var. Rad suresi on dördüncü ayet. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Dua edilmeye layık olan odur. Onun dışında el açıp dua ettikleri şeyler onlara hiçbir e, fayda sağlamazlar ve isteklerini karşılayamazlar. Onlar ancak ağzına gelsin diye iki avucunu suya doğru açıp yalvaran kimse gibidir. Halbuki bu yoldan su asla onun ağzına gelecek değildir. Kafirlerin duası hep boşa gider. Rad on dört. Rad on dört. Bu sanki adeta hani bu zamana ve bu, bu The Secret'a, The Secret'la başlayan işte New Age tarzı o şeylere gönderme yapan bir ayet. İnsanoğlu daima kendisinden daha güçlü bir varlığa sığınma, inanma, yalvarma ve ondan yardım etme, yardım dileme ihtiyacında olmuştur. Allah'ın gönderdiği hak dine ve peygamberlere inananlar Allah'a sığınmış, ona tapmış, ondan yardım dilemiştir. Hak dine inanmayanlar ise çeşitli batıl tanrılara tapıp onlardan yardım istemişlerdir. İşte bu ayet-i kerime insanların bu durumunu bir benzetmeyle tasvir ederek ortaya koyar ki bu New Age'e de tam uyuyor. Su almak için uzaktan avuçlarını uzatan kimsenin ağzına su kendiliğinden gelip onun ihtiyacına cevap veremeyeceği gibi batıl tanrılara sığınıp onlardan yardım istemek evrende mesela bunlardan biri ve dileklerini hiçbir şekilde cevap veremeyeceği o e, varlıktan talep etmek e, mantıksızdır. Zira Tanrı diye taptıkları o varlıklar yaratan değil ancak yaratılmışlardır. Onları göremez, ihtiyaçlarını gideremezler. Çünkü kendisi ihtiyaç sahibidir. Bu sebeple başkalarının ihtiyaçlarını karşılamaktan aciz olanlar sizin ihtiyaçlarınızı karşılayamaz. Şüphe yok ki kendisine el açıp yalvarılmaya en layık olan Cenab-ı Hak'tır. Evrendeki her şeyin yaratıcısı Allah'tır. Kullarına şah damarından yakındır. Kalplerinden geçen her şeyi bilir. Gizli ve açık her şeyi o işitir. İhtiyaçları karşılar, istekleri, istedikleri şey mevcut değilse onlar için ancak Cenab-ı Hak yaratabilir. Kendilerine Tanrı diye tapılan şuursuz putlar ve diğer tanrılar ise yaratıcı güce sahip olmadıkları için insanların dua ve isteklerine asla cevap veremezler. Bu sebeple onlara dayanıp sığınmak ve onlardan yardım dilemek batıl ve yararsızdır. Bu tanrılara yapılan dualar boşa gitmiş, hedefini şaşırmış dualardır. Sonuca geçmeden önce şu bölümü konuşacağım. Evet arkadaşlar bakın normalde ben telkine, plaseboya, noseboya ki bunu inceledik Psikonsaltöz oynatma listesi serisinde, düşünce gücüne, bilinçaltına, bilinçaltının sessiz bir işçi gibi bilinci ciddi anlamda etkilediğine e, inanıyorum. Bu noktada zaten hadisleri, ayetleri de sevk ettim. Olumlu düşünme çok önemli. İşte bu bağlamda düşüncenin gücü, insanın kendisine enerji göndermesi, kendisini olumlaması uygun bir tavırdır. Yani plasebo, nosebo burada vardır. Kendini olumlar ve insan olumsuzlar. Bu modern psikiyatrinin ve dinin kabul ettiği bir şeydir. Mesela nitekim bu konuda Joseph Murphy'nin hani Bilinçaltı Gücü kitabını ben okudum. Evet, burada bilinçaltının her şeyi yaratması bağlamında değil de bilinçaltının insanı etkilemesi doğru. Yoksa evren gibi bilinçaltı da bir şey yaratamaz. O da mahluktur zira. Mesela missus Crowley'nin ruhunun anatomisi, orada da bu tarz olumlama insanın kendine telkin vermesi, bir şeye karar vermesi, kendini motive etmesiyle alakalı birçok örnek var. Orada da böyle hani sapmalar var ama hakikatten genelde orada da doğru örnekler zikredilmiş. İslam'la uyuşan örnekler de var yani çoğunlukla. Yine Ruhun Deşifresi kitabı Mehmet Ali Bulut'un, bu kitapta da bunlar var. İşte insanın kendine telkin vermesi, bilinçaltını yönetmesi, kendini olumlamasının ne kadar hayatına olumlu etkileri olacağından bahsediyor. Bu kitabı da okudum, okuyabilirsiniz. Yine Doktor Bruce Lipton'un İnancın Biyolojisi kitabı. İnancın gerçekten çok güçlü ve insanın e, biyografisinin biyolojisini etkileyecek bir e, güce sahip olduğundan bahsediyor. Bu bunları kabul ediyoruz. Yani insanın bilinçaltının bedeni etkilemesi gayet normal. İnsanın evrenden ziyade kendine mesaj gönderip, kendine telkin edip, Allah'a dua edip, kendini ıslah edip, kendinde değişiklik yapıp Allah'tan da o değişikliğin sonucunu umması lazım. Yoksa bilinci, kudreti, gücü, ilmi olmayan evren kimseye cevap veremez ve istediklerini ona yine veremez. Sonuç, olumsuz tüm eleştiriler, bu ticari bir akım aslında. Çekim yasasından bahsedilmiş ama dolayısıyla bir proje. Çekim yasası vardır ama bize sunulduğu gibi değildir özetle. Bize sunulan ticari kaygısı olan bir kitap ve belgeselden ibaret projenin tutması ve maddi geliri olması için insan insana inandırıcılık e, eklenmiş e, ve insanın zaafları kullanılmış, fıtratındaki kodlara hitap edilerek insanı kendi insana kendilerine çekmeye çalışmışlar. Söylediğimiz sözlerin, düşüncelerimizin, hislerimizin hayatımıza dahil olan olayları ve kişilere etkilediği İslam'da temeli bulunan bir gerçektir. Ama bu The Secret öğretisinde olduğu gibi devamlı lüks bir ev hayal edin, ona kavuşacağınız manasına gelmez. Ya da sürekli pozitif hissetmenin de hayatınıza pozitif şeyler getireceğine de garanti vermez. Pozitif hissetmek tek başına yeterli değil. E, Aksiyon haline bu durumu getirmek gerekiyor. Müslüman ne isterse Allah'tan istemelidir ve kader denilen bir şeyin varlığını asla unutmamak gerekir. Evrenden nasıl istenir diye değil de Allah'a nasıl dua edilir diye araştırmak gerekir. Çünkü dualara icabet eden yalnız Allah'tır. Zaten samimiyetle dua etmek şu anda çekim yasası öğretisinde yapılması gereken her şeyi otomatik olarak sana verecek ve zaten onları elde edebileceksin. Ancak bizim isteklerimizin ötesinde ilahi takdir ve insanın kadir mutlak olan şeyleri değiştirmesi e, mümkün değildir. Ancak bizim isteklerimizin ötesinde ilahi takdir ve insanın kaderi mutlak olan şeyleri Cenab-ı Hakk'ın dilemesinin önüne geçerek bir şeyleri değiştirmesi, ki bu da ayettir malum, mümkün değildir. Bir de biz kendimiz hakkında hayırlı olanı bazen bilemeyiz. Cenab-ı Hak o, o şeyin bizim hakkımızda şerli, kötü neticeler doğuracağını bildiği için kabul de etmez duamızı. Dolayısıyla dua etmenin e, hayırlı ve asıl merciği Cenab-ı Hak'tır. Umarım faydalı olmuştur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.